Hocam biraz kendinizden bahseder misiniz? Klinik süreciniz ne zamandan beri aktif durumda?
Biz uzmanlıktan sonra direkt kurucu öğretim üyesi olarak Isparta'ya gittik ve orada bir psikiyatri kliniği kurduk. 2000 yılında kendi özel kliniğimi açtım Isparta'da. Orada yaklaşık 17 yıl kendi kliniğimi çalıştırdım. Bütün Akdeniz bölgesine hizmet verdik. Daha sonra Samsun'a geldik. 2017 yılında, 17 yılında Samsun'a Medical Park Hastanesi'nin teklifiyle orada çalışmaya başladım. Daha sonra 7 ay önce kendi özel kliniğimizi açtık. Bir psikolog asistan arkadaşımızla birlikte klinikte çalışıyoruz.
Hocam ne gibi tedaviler uyguluyorsunuz?
Genellikle zaten psikiyatrik hastalar iki şekilde tedavi edilir. Genel çerçevede bir ilaç tedavileri, ikincisi de psikoterapiler, halk arasında konuşma tedavileri dediğimiz. Bu konuşma tedavilerine asistan arkadaşımız da yardımcı oluyor. O da seanslar verebiliyor. Biz de psikoterapi seanslar veriyoruz. Bu şekilde hastalarımıza bu çerçevede psikiyatrik hizmetler veriyoruz.